Herkes bilir semtin adını Ayaspaşa, Osmanlı İmparatorluğu'nun büyük bir marşalı ve veziri. Ayaspaşa onun adını taşıyor çünkü orada ordugah var. Paşanın kendisi vebadan ölmüştür. Yani bu çok açıktır. Cüzam da görülürdü orduda mesela. Kapıyorlar. Vaka hijyen şartlarına dikkat ediliyor ama ne yaparsanız yapın bazı şeylerden kurtulmak kolay olmuyor. Ama hakikaten kitlevi salgın şehirlerin büyümesi ve kontrol edemediğimiz bölgelerden bu gibi mikrobu şeyi muhafaza etmeye müsait araçlarla kolay kolay ulaştığı için başlıyor.
İlber abi bir nokta koysan Celal uyuyacak çünkü.
Evet, ben keseyim isterseniz çünkü çok fazla mı oldu, uzadı.
Yo, ben çok büyük bir ilgiyle dinliyorum.
Bundan sonra istersen. Yani şöyle söylüyorum.
Burada yani.
Bizim bu veba salgınlarına Türkiye kendince bir şekilde karşı koyuyor. Şehirlerimizin çok büyük olmaması henüz, kırsalla temasın bulunması, kentlerdeki hijyenin garip bir şekilde belki hamam kullanılması, belki yarı kırsal yarı kentsel bir teknikle binaların ve yerleşmelerin olması sebep olabilir. Ama Türkiye en korkunç salgını Birinci Cihan Harbi ile